Tohum ve emanet, kalite, geleceğe bırakılan izdir. Sonbaharın son günleriydi. Ağaçlar yapraklarını döküyor, rüzgar dalları yalınlaştırıyordu. Toprak bir kış uykusuna hazırlanıyor gibiydi. Köyün gençlerinden biri Adem Baba'ya yaklaştı. "Baba," dedi. "Ben ne yapsam iz bırakmıyor. Her şey gelip geçiyor. Kalite dedim, emek verdim ama sonra unutulup gidiyor." Adem Baba yere eğildi, cübbesinin içinden küçük bir tohum çıkardı. Avucuna koydu, sonra gencin eline bıraktı. "Evlat, bu tohum şimdilik kuru ve sessizdir. Ama toprağa emanet edilirse yıllar sonra gölgesinde bir çocuk büyür." Genç başını kaldırdı, yavaşça sordu: "Yani emek unutulmaz mı?" Adem Baba gülümsedi. "Kaliteli olan her iş iz bırakır. Belki hemen değil. Ama doğru yapılan her şey bir tohum gibi gelecekte bir çiçeğe, bir meyveye, bir hatıraya dönüşür." O günden sonra genç her yaptığı işi bir emanet gibi yapmaya başladı. Geçici değil, kalıcı gibi. Görünür değil, değerli gibi. Ve yıllar sonra o gencin diktiği fidanların gölgesinde başka çocuklar büyüdü. Kimi çay içti o gölgede, kimi şiir okudu, kimi sadece dinlendi. Ama her biri fark etmeden şunu hissetti: Kalite, sadece bugünü değil, yarını da düşünerek yapılan iştir. Tıpkı tohum gibi, sessiz ama etkili. Kalite dersi. Gerçek kalite, gelecek kuşaklara emanet bırakabilen yaklaşımdır.